Tatil yapar, gezer, tozarsınız. Ama unutmayın ki bu dünya hayatı fanidir, bir rüya gibi bitecektir ve ondan sonra ebedi ve sonsuz bir hayat başlayacaktır. Eğer bu dünya hayatındayken öbür alemle ilgili çalışmanızı yapar, tedbirinizi alırsanız, öldüğünüz zaman, gözünüzü kapattığınız zaman, sizi mezara koydukları zaman siz aslında toprağın altına girmiş olmazsınız. Cennet bahçelerinden bir bahçeye girmiş olursunuz ve yarın ahirette de diriltildiğiniz zaman ebedi cennetlere yerleşirsiniz. Sizin için bitmeyen, tükenmeyen bir mutluluk başlar. Ama eğer siz bu dünyada ilahi kriterlere uymadan, harama helale dikkat etmeden, kul olduğunuzun farkında olmadan yaşarsanız, canım ne isterse ben böyle yaşarım, çocuklarım da böyle yaşatırım derseniz, o zaman ben size haber veriyorum. Fişiniz çekildiği zaman, rüya bitip gerçek hayat başladığı zaman, kabir alemine intikal ettiğiniz zaman, o zaman burada yaşadığınız güzellikleri orada bulamayacaksınız. Eğer bu hayatta yaşarken ilahi kriter dediğimiz haram ve helaller, farz ve vacipler, ilahi vazifeler, dini vazifeleri yerine getirmezseniz o zaman sizi ateş bekliyor, cehennem ateşi bekliyor. Öldüğünüz zaman kabir azabı bekliyor.